Bu kadar da israf edilmez ki aşk. Şehre ateşi düşerken arka sokaklarında faillere karışır kendisi. Kırık merdivenlere tutunan adımları an gelir sendelenir. Düşmese de iz bırakacağı bellidir. Ayak uzatan zamana karşı koyulamaz ve dudağının ortasından öpülür toprak. Yolu sonu görülmeyecek kadar gizli, başa dönülmeyecek kadar tamdı. Her gün, her gün bir ışınla büyür tohumu atılan aşk. Gözlerde ışık, tende kıvılcım, eksik kalmaz bedenin kuytularındaki şehveti. Güven ise kalıpsızca doğar güneşin kızıl mavisinde. Ufuk, alabildiğine lacivert, umut, tutunabildiğine hür. Kolları arasına aldığı her limanda tütsülenir aşk. Sırtını dönmeyecek kadar asilken hayatın kendisi, bir kez daha yazılır kitabı ve yeniden bulunur alfabesi. Aşk nimetti, aşk servetti, aşk hakikatti. Emanete bırakılmayacak tek sermaye aşk. İnsana lütfedilmiş en bakir hediye aşk ve tamamlanması gereken günün zenginliği yine aşk. Ey aşk, bendeki sen yeter ikimize. Hadi onu da çağır gelsin bize. İsraf haram.